Şirin Hanım diye bir bayan vardı. 25-26 yaşında. Bir gecede 60 defa lavaboya gidiyordu. Hiç uyuyamıyordu. Çalışamıyor, sokağa çıkamıyor. Sürekli lavaboya gidiyor geliyor. Böbreklerden birkaç damla idrar geçse mesane dolmuş gibi beyne sinyal gidiyor. Hiç uyuyamıyor. Biz onu tedavi ettik. 60 defa lavaboya giden kadın. Ayı üzümü, uva ursi. Ayı üzümü demek. Ayı üzümü ile ilgili 245 klinik araştırması yapılmış. Almanya'da 300 doktor, urolog bu ürünleri, ayı üzümünü idrar yolları enfeksiyonu, sistit, interstitiyel sistit gibi rahatsızlıklar, uretra darlığı gibi rahatsız olan hastaları tedavi etmişler. Kimi 10 yıl, kimi 30 yıl, kimi 40 yıl hep bunu kullanmışlar. Böyle bir ortak çalışma yapılmış. 300 doktor ne yapıyor diye 186 bin hastayı tedavi etmişler. İdrar yolları enfeksiyonuna iyi geldiği klinik araştırmada belgelenmiştir. Kadınlarda komplike olan idrar yolları enfeksiyonuna karşı etkili olduğu ve kimyasal ilaçtan daha etkili olduğu ve yan etkisi olmadığı belgelenmiştir. İdrar yolları enfeksiyonu genellikle kadınlarda olur. %90 sistit, 99 kadınlarda olur. İdrar yollarıyla makat birbirine yakın olduğu için falan filan.